Bunun gibi
Bugün bayram.
ve bunun gibi.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere.
Eski aile fotoğraflarına şarkı söylettirerek bir video yapmak ister misin? Bunun için öncelikle telefonunun uygulama marketinden Rythmix'i indirmen gerekiyor. Rythmix'i açıyoruz. Aşağıdan alan sekmesine geliyoruz. Burada AI MV oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Ve tek fotoğraflı MV oluştur seçeneğini seçiyorum. Şimdi fotoğrafımı yükleyeceğim. Ve fotoğrafımı yükledim. Devam et seçeneğine tıklıyorum. Tekrar devam et seçiyorum. Bu kısımda dilerseniz daha önceden oluşturduğunuz bir şarkıyı da seçebilirsiniz. Ya da telefonunuzdaki bir şarkıyı da içe aktarabilirsiniz. Ben YouTube'dan kopyaladığım bir yeni yıl şarkısının linkini yapıştıracağım. Yapıştır deyip bittiye tıklıyorum. Buradan şarkının hangi bölümünü kullanmasını istediğimi seçiyorum. Kullanmak istediğim bölümü seçtikten sonra bu kısımdan da süre seçiyorum. 10 saniyelik bir süre bana yeterli olacak. Ve oluştura tıklıyorum. Kısa bir süre içerisinde hazır olacak. Videomuz hazır, şimdi izleyelim.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Daha fazla fotoğraf seçerek de bu tarz videolar yapabiliyorsun. O da başka bir videonun konusu. Beni takip etmeye devam et.